Merhaba arkadaşlar, şimdi Yarım Elma Çocuğun sesinden devam edeceğiz. Ali kardeşiyle beraber. Ali ev, evin en büyük çocuğuydu. Kendisinden küçük Fatma Gül, Sait ve Hüseyin adında üç kardeş vardı. Ali kardeşlerini sürekli kollardı. Kimsenin kardeşlerine eziyet etmesine müsaade etmezdi. Kardeşlerini gezdirirdi. Kardeşlerine sürekli güzel şeyler anlatırdı. Ali sokakta top oynardı. Kardeşleri de kendisiyle beraber oynardı. Bazen çocuklar top oynarken birbirlerini söverlerdi. Ali ise bu tür çocukları uyarırdı. Sövmeye devam eden çocuklarla artık oyun oynamazdı. Kardeşlerinin de bu tür çocuklarla oyun oynamalarına izin vermezdi. Dört kardeş olmaları diğer çocukların da onlarla oynamak istemesine vesile olurdu. Doğal olarak Ali'yi hem kardeşleri hem de diğer çocuklar dinlerdi. Ali kötü çocukları sevmezdi. Başkalarına zarar veren, söven, bağırıp çağıran, etrafı rahatsız eden çocukları uyarırdı. Ali çok cesurdu. Kimseden korkmazdı. Bir gün mahalleye daha önceden kimsenin görmediği bir çocuk geldi. Bu çocuk mahallenin en küçük çocuğu olan Hasan'a kör diyerek alay etmeye başladı. Üstelik, "Kör bak, sana taş atacağım. Tek gözümle attığım taşlardan kaçabilecek misin?" deyip alay ediyordu. Hasan'ın bir gözü görmüyordu. Birkaç yıl önce kendisinden bir yaş büyük ablası Hasan'a taş atmıştı. Taş da Hasan'ın sağ gözüne değmişti. Hasan'ı doktora götürdüler. Ama taş tam göz bebeğine değdiği için Hasan'ın bir gözü görmez oldu. Ablası bundan dolayı çok üzülüyordu. Bu olaydan sonra çocuklar artık birbirlerine taş atmadılar. Ama bu mahalleye yeni gelen çocuk mahallenin en sevimlisi, sevimlisi olan Hasan'ı hem kör diyor hem de taş atıyordu. Ali mahalleye yeni gelen bu çocuğa seslenerek, "Dur, ne yapıyorsun sen? Hasan hem küçük hem bir göz görmüyor. Sen onun, sen hem onunla alay ediyorsun hem de taş atıyorsun, öyle mi? Terbiyesiz çocuk. Anan baban sana terbiye vermedi mi? Çabuk bu yaptığından vazgeç. Yoksa seni bir güzel döveriz ve bir daha bu mahalleye ayak, ayak basamazsın." Çocuk Ali ve kardeşlerinden korkmuştu. "Tamam," dedi. Hasan'dan özür diledi. Ali tüm çocuklara yüksek bir sesle, "Arkadaşlar, bu mahallede kimse kimseye taş atmayacak, sövmeyecek, tamam mı?" Ali kardeşleri başta olmak üzere küçük Hasan, ablası ve diğer çocuklar hep birden "Tamam" dediler. Ali, "Eğer birbirini söven ve taş atan olursa artık onunla oynamayacağız," dedi. Tüm bu olayları balkondan izleyen Ayşe teyze çok sevinmişti. Ayşe teyze yaşlı bir kadındı. Bazen gelip top oynayan çocuklara kızardı. "Çok gürültü yapıyorsunuz" der ve çocukları mahalleden kovardı. Ama Ali'nin sözleri Ayşe teyzenin çok hoşuna gitmişti. Tüm çocuklar ilk defa Ayşe teyzenin güldüğünü görmüşlerdi. Ayşe teyze sevinçli bir ifa- yüz ifadesiyle, "Aferin Ali, hem kardeşlerine hem de diğer çocuklara abilik ediyorsun. Durun bakalım, hepinize karpuz getireyim de yiyin," dedim.
Birkaç dakika sonra elindeki kıpkırmızı karpuzla aşağı indi. Her çocuğa karpuz dilimleyip verdi. Çok tatlı ve sulu bir karpuzdu. Ali Bismillah deyip yedi. Ali'nin Bismillah deyip karpuzu yemeye başlaması Ayşe teyzenin başlaması Ayşe teyzenin dikkatini çekmişti. Ali'ye bakıp gülümsedi ve şöyle dedi. Aferin Ali, Besmele'yi kim öğretti sana? Ali, Ayşe teyze, okuldan sonra camiye gidiyorum. Kur'an dersi alıyorum. Hocamız sürekli bize Bismillah demeden bir şey yiyip içmeyin diyor. Ayşe teyze mahalleye inen çocuğa bakarak, teyzesinin güzeli, sen de Ali gibi olmak istemez misin? Bak, kendinden küçük bir çocuğa hem taş atıyordun hem de alay ediyordun. Ali seni vermeseydi belki o taş küçük Hasan'ın diğer gözünü de çıkaracaktı. Bak, Ali camiye gidiyormuş. Camide kendisine güzel şeyler öğretiyorlar. Sen de Ali ile beraber gitsen olmaz mı? Dedim. Sonra diğer çocuklara dönerek, çocuklar, mahallemize yeni gelen bu çocuk benim yeğenim Enes'tir. Artık onlar da bu mahalleye taşındılar. Enes'in yaptığı bu kötü davranıştan dolayı hepinizden özür dilerim. Enes'i de aranıza alın ve onu affedin, olur mu? Ali ve diğer çocuklar hep birazdan affettik Ayşe teyze dediler. Daha sonra hep beraber yakar topu oynamaya başladılar. Karpuz yemenin verdiği enerjiyle herkes çok hareket, çok hareketliydi. Kahkahalar havada uçuşuyordu. Herkes çok keyifliydi. Akşam ezanı okunmaya başlayınca Ali herkese seslenerek, arkadaşlar, benim babam akşam ezanı okur okunmaz oyun oynamayı bırak demişti. Eve gitmeliyim. Akşam yemeğinde Ali'ci sofrada olmalıyız. Bu bizim evin kuralıdır. Herkes akşam ezanında evde olur ve akşam yemeğini hep birlikte yeriz. Yetişemeyen aç kalabilir. Hadi herkese iyi akşamlar dedi ve kardeşlerini alıp evine gitti. Dört kardeş kurt gibi acıkmışlardı. Sofra hazırdı. Ali'nin kardeşleri sofraya koştular. Ali, hey yine unuttunuz. Sokaktan gelince sofraya oturmadan önce yıka, eller yıkanacaktı. Hadi lavaboya, marş marş dedi. Sonra elini yıkayıp sofraya koştu. Arkasından da kardeşleri de heykellerin ellerini yıkayıp sofraya oturdular. Ali çok acıktığı için hemen yemeye başladı. Beş yaşındaki en küçük kardeşi olan Hüseyin abisine bakarak, Bismillah dedin mi abi diye sordu. Bismillah demeyi unutan Ali, yok vallahi unuttum Hüseyin, sağ ol hatırlattığın için. Başta da sonunda da Bismillah dedi. Hep birlikte büyük bir iştahla yemeklerini yediler.